Herkese merhabalar. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilir ve en güncel olaylardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. İskoçya'da bir erkek mahkum, hücresine gizli kamera yerleştirdi. 20'li yaşlarda olduğu tespit edilen kadın gardiyan hücreye girdiği sırada mahkumla öpüşmeye başladı. Çift bir süre seviştikten sonra kadın gardiyan hücreden ayrıldı. Görüntünün ortaya çıkmasından sonra hakkında soruşturma açılan kadın gardiyan görevinden istifa etti. Cezaevi yetkilileri yaptıkları açıklamada, kadın gardiyanın mahkumla öpüştüğü sırada hücrede bulunan gizli kameradan haberi olmadığını, birkaç hafta önce çekildiği belirtilen görüntülerden sonra cezaevinde bulunan herkesin gardiyan hakkında konuştuğunu söyledi. Yetkililer kendini baskı altında hisseden genç gardiyanın istifa etmek zorunda kaldığını söyledi. Geçen ay da aynı cezaevinde, mahkumla cinsel ilişkiye giren başka bir kadın gardiyan hakkında soruşturma açıldı. Cezaevi yetkilileri, olayın polise aktarıldığını ve soruşturmayı polisin sürdüreceğini söyledi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.